Sevgili hocalarım, herkese merhabalar, selamlar. Biliyorsunuz ki Nirvana P D R YouTube kanalımız geçtiğimiz haftalarda uğradığımız siber saldırıdan kaynaklı olarak kanalımız kapatılmıştı. Fakat burada çektiğimiz dersleri yeniden güncelleyerek burada sizler için paylaşmaya özen göstereceğiz. Hem eğitimleri hem de P D R ÖABT adına burada sizlere kısa kısa sınavda çıkması muhtemel yerleri anlattığımız bir tekrar videoları yüklemesi yapacağız. Fakat dediğimiz gibi kanalın tekrar saldırı görmemesi, kapatılmaması için çıkmış soruları çözemeyeceğiz ve maalesef çok ayrıntılı bir ders anlatımı yapamayacağımızı söyleyeyim. Fakat bu videolar sizlere çıkacak soruları çözdürebilecek nitelikte olacağını söyleyebilirim. Şöyle bir grupta psikolojik danışma dersiyle başlayalım. Öncelikle dersin size bir kısaca introsunu yapmak istiyorum. Grupta psikolojik danışma dersinden yedi tane basit soru gelmektedir. Fakat genel kapsamı dışında alan eğitimi kısmında da yedi sekiz tane soru getirerek yaklaşık on dört on beş soru getirdiğini geçmiş yıllarda gördük. Buraya çalışırken özellikle başlık sorusu çok fazla geldiği için ben muhakkak her üniteden bir zihin haritası, kavram haritası oluşturmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Baktığımız zaman iki bin yirmi üç ÖABT dağılımı bu, daha doğrusu iki bin yirmi üç ÖABT dağılımına baktığımızda grupta psikolojik danışma süreci tekniklerinden sınır koyma karşımıza geldi. Zaten tekniklerden özellikle sınırlandırma diye bahsettiğimiz sınır koyma, özellikle paylaştırma tekniği çok fazla karşımıza geldiğini, Ö S M'nin vazgeçemediklerinden birisi olduğunu söyleyebilirim. Gizli gündemlerden bir soru gelmişti. Gizli gündemleri hatırlayacak olursanız grupta psikolojik danışmanın sürecini etkileyen fakat paylaşılmamış gündem olduğunu söyleyebilirim. Özellikle başlangıç evresinde çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Grup türlerinden psikoterapi sorular karşımıza geldi. Basit, kolay bir soruydu. Grubun evrelerinden hem eylem, hem başlangıç, hem geçişi test ettikleri bir maddeli soru karşımıza geldi. Direnç her sene karşımıza soru olarak gelmekte olan terapötik süreçlerle işbirliği yapmamaktır. Dirençle nasıl baş edilir sorusu geldi. Bu sene de karşımıza bir direnç türü sorulabileceğini söyleyebilirim. Grupta psikolojik danışma otuz iki farklı yapılan çalışmada bireyle psikolojik danışmaya göre daha avantajlı olduğunu gösteren meta analiz çalışması bulunmaktadır. Her sene bir avantaj sorusu bu yüzden gelmektedir. Ö S M'nin vazgeçemedikleri dediğimiz geçen sene evrensellik sorulabilir dedik. Evrensellik karşımıza soru olarak geldi. Peki şöyle bir grupta psikolojik danışmayı şöyle bir genel itibariyle genel başlıklarıyla birazcık değinelim. Öncelikle grubu bilmek gerekiyor. Grup deyince bizler T D K'ya göre karşımıza ortak amaçları olan, Ortak amaçları olan, ortak çıkarları olan, amaçları, çıkarları olan topluluktur diyebiliriz. Johnson'a göre özellikle grup olabilmek için birbirine bağlılık gerekiyor. Aynı zamanda, aynı zamanda üyelerin farklı bakış açılarını gruba yansıtmaları gerekiyor. Ve bizler karşılıklı etkinin, karşılıklı motivasyonun önemli olduğunu görüyoruz. Farkındaysak grupta psikolojik danışmada da bu bahsettiklerimizin hepsini göreceğiz. Karşılıklı etki, motivasyon, kişiler arası ilişkiye dayalı bir sürecin olduğunu görüyoruz. Peki sosyal psikolojiye göre, sosyal psikolojiye göre bizler grup için en az iki kişi istiyorduk. En az iki kişi. Fakat psikolojik danışmada, psikolojik danışmaya göre bizler alan yazımına baktığımız zaman bir psikolojik danışman olduğu için psikolojik danışman dışında en az iki kişinin, yani en az üç kişinin olduğu bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Peki grupta psikolojik danışmanın bir kısaca tanımını yapalım. Bizler buradan şunu görüyoruz. Alandan yetişen, alandan yetişen bir lider. Yani psikolojik danışman. Alandan yetişen bir liderin üyelerin değerleri, tutumları, tutumları, davranışları üzerinde bir grup ortamında ortamında bireyin içsel gücünü bireyin içsel gücünü içsel gücünü fark ettirerek fark ettirerek sorunları aslında yine sorunları aslında yine kendisinin çözmesini kendisinin çözmesini kendisinin bir kişiler arası ilişkiye dayalı ortamda kişiler arası ilişki kurabildiği ortamda çözmesini sağladığı yerdir.
sağlamasıdır diyelim. Evet arkadaşlar, aslında bizler burada grup deyince aklımıza şu yaklaşımı getirmemiz gerekiyor. Sullivan'ın çok güzel bir yaklaşımı var. Sullivan diyor ki insanı insan hasta ediyor. O halde insanı yine insan iyileştirmelidir. Bakınız, örneğin anoreksiyayı ele alalım. Anoreksiyanın algısında şöyle bir şey var. Her zaman zayıf olmalıyım. Peki bu algıyı o insana kim verdi? Dışarıdaki insanlar değil mi? Evet. Zayıf olan güzeldir. Demek ki insanı insan hasta ediyor. Yine insanı insan iyileştirmelidir. İnsanı insan hasta ediyor. O halde yine grup ortamında insanı insan iyileştirmesi gerektiğini söylüyor. Grupta psikolojik danışmada hasta yoktur. Tanı yoktur. Tedavi yoktur. Dediğimiz gibi bireyin içsel gücünü fark edilip sorunu aslında yine kendisinin çözmesini sağlıyoruz. O halde çıkmış bir soru aynı zamanda. E, grupta psikolojik danışmanın öğrenmeye dayalı, öğrenmeye dayalı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Önemlidir. Öğrenme deyince insanların aklına bilişsel şeyler geliyor. Grupta psikolojik danışma da duyusal olduğu için arkadaşlarımız burayı maalesef karıştırabiliyorlar. Grupta psikolojik danışmanın şöyle bir tarihsel gelişimine baktığımız zaman Joseph Pret özellikle hastalarıyla çalışırken e, tüberküloz hastalarına bilgilendirmek için grup halinde bilgi vererek aslında ilk grup rehberliğini ortaya çıkarttığını söyleyebiliriz. Burada aynı zamanda Joseph Moreno, biliyorsunuz psikodramanın babası diye adlandırıyoruz. Ve Yalom'un grupta psikolojik danışmanın gelişmesinde çok büyük etkileri olduğunu söyleyebiliriz. Grupta psikolojik danışmanın şöyle bir temel özelliklerine bakalım. Dedik ki bizler grup ortamında bir kendimizi açma davranışı gösteriyoruz. Kişiler arası ilişki yaklaşımı odaklı olduğunu en başta söyledik aslında. Yani birey kendisi hakkında bir farkındalığa sahip olduğu gibi aynı zamanda diğer insanlar hakkında da bir e, farkındalığa sahip oluyor. Ve biz Sullivan'ın yaklaşımında dedik ki bireyi, insanı hasta eden yine insanlar, o halde yine insanlar iyileştirmeye gerekiyor diye. Birçok sorunlarımızın altında yatan sebep kişiler arası ilişkilerdeki çarpıklıklardır. Bizler bunu grup ortamında deneyimleyip tekrar değiştirme şansına sahip oluyoruz. Gruplar bir süreçtir. Oldu bittiye gelmez. Bu sürecin bir başlangıcı, geçişi, eylem ve sonlandırma olmak üzere dört evresi vardır. Tabii ki farklı kuramcılar bu evrelere farklı isimler vermişlerdir. Ama en genel itibariyle yaşayan varlık olan grubun bir başlandığı bir evre, zamanla çatışmaların fazla olduğu bir geçiş evresi, zamanla değişip büyüdüğü bir e, eylem evresi ve her şeyin sonu olduğu gibi bir sonlandırma evresi vardır. Grup süreci dinamiktir. Kişiler arası etkileşimler sürekli gelişip değişir. Yani bu dinamikliği şu şekilde başlangıçta böyle, geçişte şöyle, eylemde şu şekilde, sonlandırmada şu şekilde sürekli tek çizgi halinde ilerlemiyor. Bazen başlangıçta şuraya çizelim. Başlangıçta şu şekilde başlar. Geçişte dipleri görürüz. Eylemde zirveyi görürüz. Sonlandırmada bazen tekrar bir regresyonlar, gerilemeler yaşar. Peki grup süreci e, dinamikse bu da kendi hız ve odağına göre kendi yön çizeceğini bizlere göstermez. Her zaman ileriye gitmez. Bazen regresyonlar, gerilemeler yaşayabilir. Burayı Ö S Y M bizlere daha öncesinde sordu. Ben bunu hepsini ezberlemek yerine kafanızda şu şekilde tutmanızı tavsiye ediyorum. Grup dinamiğini etkileyen faktör deyince bizlerin her grupta aynı olmayan şeyleri değerlendirmemiz gerekiyor. Her grupta aynı olmayan şeyler aslında bir nevi grubun dinamikliğini etkiler. Örneğin üyelerin kişilik özellikleri her grupta farklıdır. Grubun özellikleri, burada normlar, kurallar, grubun büyüklüğü, sayısı gibi grup uyumunun oluşup oluşmaması her grupta farklı mıdır? Evet, bu da dinamikliği etkileyecektir. Üyelerin kaygı ve stres seviyeleri. Bir sınav grubunun son haftasıyla çalışmak var. Bir de rahat seviyede olan kişilerle çalışmak var. Gruba getirilen sorunun yapısı. Bakın Müge Anlı ne yapıyor? Palu ailesinin sorunlarını çözerken bayağı uzun bir süre yayıldı. Fakat birisinin annesi babası kaybolduğunda ne yapıyor? Hemen bir hafta içinde sorun çözülebiliyor. Yani gruba gelen sorun yapısı da o grubun dinamikliğini ne yapacaktır? Etkileyecektir. Üyelerin görev ve sorumluluk alması, kendini açmaya istekli olması, değişime ve gelişime açık bireyler olması dinamikliği etkileyecektir. Daha önce Ö S Y M sordu. Maalesef burada telif sorunundan dolayı çözemiyoruz. Temel özelliklere devam ederken üyelerin kendini açmasının esas olduğunu söyleyebiliriz. Eğer grup ortamına katılan bir üye değişmek, gelişmek ve fayda görmek istiyorsa muhakkak kendini açması gerekiyor. Neden? İyileştirici sürecin temel unsuru kendini açmadır. Bizler iki tür kendini açma göreceğiz. Burada birincisi dikey kendini açma. Aslında bu bizim istemediğimiz bir tür kendini açmadır. Bir diğeri ise yatay kendini açma. Evet, bu bizim istediğimiz süreçten beklediğimiz bir kendini açma türüdür.
Bizim istemediğimiz dikey kendini açma özellikle başlangıç ve geçiş aşamasında kullanılırken yatay kendini açma eylem ve sonlandırma aşamasında sıklıkla kullanılabilir. Dikey kendini açmada birey sürekli geçmiş odaklı, geçmiş sorunlarıyla ilgili konuşurken yatay kendini açmada birey şimdi ve burada odaklı olarak kendini açtığını söyleyebiliriz. Dikey kendini açmada ben ve o ilişkisi vardır. Ben ve o konuşması vardır. Yani evet bir sorun var ama bu sorunun sebebi ben değil, grup dışından birisinin üzerine atma vardır. Evet benim kaygım çok yüksek ama annem babam yüzünden gibi e, şimdi ve burada olmayan, geçmiş odaklı olması ve grup dışından birinin daha fazla konuşulduğu bir süreç olduğunu söyleyebilirim. E, yatay kendini açmada ise ben ve sen konuşması vardır. O an grupta ne yaşanıyorsa onunla ilgili konuşma gerçekleşir. Bu en önemli özelliklerden bir tanesidir. Grup dış dünyanın bir yansımasıdır, bir aynasıdır, bir mikrokozmosudur. Mikrokozmostan kastımız ayna gibidir. Dış dünyayı yansıtır aslında. Sosyal hayatın bir aynasıdır. Minyatürk'ü bilirsiniz belki de. Minyatürk'te ne vardı? Dünya, Türkiye'deki bütün güzellikler tek bir yerde küçük minyatür hali vardı. Aslında burada ne var? Türkiye'nin güzellikleri küçük bir mikrokozmos oluşturulmuş. Bu da onun gibidir. Birey dış dünyadan nasıl davranıyorsa gruba bu davranışlarını getirmesi sağlanır. Ve bu grupta bu davranışlar tekrardan e, sergilenir. Dış dünya o zaman bir sosyal makrokozmos ise grup bu dış dünyanın yansıması olan sosyal bir mikrokozmostur. Bakın Yalom e, mikrokozmosu çok güzel açıklıyor. Pek az sınırsal yapılandırmaların olduğu, pek az yapısal sınırlamaların konulduğu, özgürce etkileşimde bulunan grup zaman içinde katılan üyelerin küçük bir dünyası haline gelir. Birey dış dünyadan yani sosyal makrokozmostan davranışlarını gruba getirir. Grupta sosyal mikrokozmosta bizler ne dedik? E, grupta psikolojik danışma öğrenme modeline dayanır. Yeni davranışları öğrenir, test eder ve bu davranışları sosyal hayata tekrar transfer etmesi sağlanır. Hemen bir örnek üzerinden görelim. Serhat sürekli sosyal hayatta tartışmalardan kaynaklı iletişim problemi yaşıyor. Bu dış dünyadaki davranışı sosyal makrokozmos. Grup ortamına geldiğinde, yani sosyal mikrokozmosa geldiğinde tekrar gruptaki üyelerle sorunlar yaşıyor. Fakat yeni davranışlar öğrenip geri bildirimi öğrenmeler sayesinde yeni davranışlar öğrenir ve bunu sosyal hayata nasıl aktarıyor? Birey sosyal hayatta artık iş ortamında sorun yaşayamayarak bu sorunu hallettiğini söyleyebiliriz.
Değişim için, değişim için şimdi ve burada yaklaşımı esastır. Hocalarım şimdi ve burada yaklaşımı neden esastır? Aslında süreçte bize ekonomiklik sağlıyor. Nasıl yani? Geçmiş odaklı sorunlar çok fazla konuşulursa zaten grup ortamında birden fazla insan olduğu için hepsinin geçmişine inmemiz maalesef mümkün olmamaktadır. Yani bizler o an üye ve grupta neler yaşanıyor buna odaklamamız gerekiyor. Bu da bize bir nevi pratiklik sağlar. Grup dinamiğine daha iyi takip etmemizi, daha iyi odaklanmamızı sağlar diyebiliriz. Bu aynı zamanda şimdi ve burada odaklı olmak üyelerde duygusal bağ kurulmasına da yardımcı olur diyebiliriz. Bizler dedik ki grupta psikolojik danışmada hasta yok, tanı yok, teşhis yok, tedavi yoktur. Burada davranışların temeline inmiyoruz. Yani problemi yaşayan bir birey var. Bizler bu kişiye içsel gücünü fark ettirerek yeni bir davranış öğrenmesini sağlıyoruz aslında. Grupta psikolojik danışmanın avantajlarına bakacağız. Dedik ki grupta psikolojik danışma otuz iki farklı yapılan farklı çalışmalardan meta analizinde bireyle psikolojik danışmaya göre daha avantajlı bulunmuştur. Peki avantajları ele alacak olursak, birincisi evrensellik. Aynı sorunu yaşayan başka insanlar da var. Yalnız değilsin dostum elidir aslında bu. Bu sorunu tek ben yaşamıyorum. İnsanlar birazcık egosantriktir. Yaşadığı şeyleri sadece kendisi yaşıyormuş gibi düşünüp hissedebilirler. Bizler burada bu sorunu yaşayan farklı insanları göstererek bireyin aslında düşen benlik algısının daha da yükselmesini sağlayabildiğimizi söyleyebilirim. Yeni davranışları öğrenme ve deneme olanağı sunması. Bu neyle sağlanıyor? Tabii ki mikrokozmos sayesinde. Neden? Dış dünyanın bir yansıması, örneklemi olan mikrokozmosta her çeşit insan var. Üyeler yeni bir davranışı öğrenme, test etme, geri bildirim alma şansı tanıyor. Yani grupta sürekli sosyal gerçeklik testi yapılıyor. Sosyal gerçeklik testi nedir? Aslında burada bireyler dış dünyadaki davranışlarını getirdiği bir ortamda yeni bir davranış öğreniyor. Bu davranışı acaba dışarıya, sosyal hayatıma transfer ettiğimde nasıl bir tepki alacağım? Grupta bu davranışları davranışı dener. Davranışı dener. Sonuçları hakkında geri bildirim alır. Bilgi alır.
Ve davranışın sosyal hayatta kullanılıp kullanılmayacağını aslında öğrenmiş olur diyebiliriz. Güven ve rahatlık hissi vermesi. Bireyle psikolojik danışmadasın. Tek sen varsın. Odak sensin. Konuşmak zorunda hissedebilirsin kendini. Fakat grupla psikolojik danışmada birden fazla üyenin olması, diğer insanların kendini açması, diğer insanların değişimi ve gelişimi görmen güven ve rahatlık hissi verir sana. Yani bir nevi sosyal öğrenme gibidir. Diğer insanlar kendini açıyor, ben de kendimi açmalıyım. Tek odak noktası ben değilim. Diğer insanlar değişti, gelişti, yeni kazanımlar elde etti. Bizler de elde edeceğiz bakış açısı. Geniş uygulama alanına sahip olması dediğimizde bizim aklımıza gelmesi gereken şey farklı yaş, farklı hayat, farklı insanların grupta olması. Hocam okul, rehabilitasyon, hastane gibi birçok farklı yerde kullanılabilmesi grupta psikolojik danışmanın geniş bir uygulama alanına sahip olduğunu gösterir. Bireyle psikolojik danışmada bir kişi vardır. O kişiye bizler kırk beş elli dakika vaktimizi ayırırız. Oysa grupta psikolojik danışmada birden fazla sekiz on iki üyenin olduğu ortamda doksan dakika ortalama yardımcı olmak ekonomikliğin de bir nevi göstergesidir. Ve bu işi aynı anda yapıyoruz. Aynı anda bizden fazla kişiye yardım etmek ekonomikliğin göstergesidir. Hızlıca şöyle bir grupta psikolojik danışma ile bireyle psikolojik danışmayı kıyaslamasını yapmak istiyorum. Dedik ki grupta psikolojik danışma otuz iki farklı çalışmada daha avantajlı görülmüş. Hemen bir kıyaslamasını yapalım. Grupta psikolojik danışmada lider ve grup üyeleri arasında çok yönlü bir ilişki vardır. Lider ve grup üyeleri arasında çok yönlü bir ilişki olduğunu göreceğiz. Burada bireyle psikolojik danışma, danışan ve danışman arasında iki yönlü bir ilişki vardır. İki yönlü bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz. Grupta psikolojik danışma daha önce söylediğimiz gibi doksan dakika sürerken bireyle psikolojik danışma kırk beş elli dakika olduğunu söyleyebiliriz. Bu aynı zamanda grupta psikolojik danışmanın daha ekonomik olduğunu göstermez mi? Evet. Aynı zamanda grupta psikolojik danışma daha ekonomik olduğunu bizlere gösterir. Grupta psikolojik danışmada üyelerin sadece yardım alma gibi bir rolü yoktur. Üyelerin aynı zamanda yardım eden, yardım eden rolü vardır. Bizler bunu aynı zamanda altruizm, özgecilik diyeceğiz. Başkalarına yardım etmesi. Bireyle psikolojik danışma sadece yardım alan konumundadır. Bizler baktığımız zaman mikrokozmos özelliğinden kaynaklı olarak grupta öğrenilenlerin sosyal hayata aktarılmasının daha kolay olduğunu söyledik. Oysa bireyle psikolojik danışmada aynı kolaylıkta değildir. Grupta psikolojik danışmada çok fazla üye sayısı olduğu için üye sayısı kadar çözüm yolu vardır. Fakat bireyle psikolojik danışmada sınırlı çözüm yolu vardır. Bir sorununuzu anlattınız. Çok fazla insan size ne yapar? Farklı bakış açısı katar. Ama bir kişinin olduğu yerde sadece bir tane çözüm yolu önerilir sizlere.
Grupta psikolojik danışmada sekiz on iki üye varken bireyle psikolojik danışmada bir tane danışan olduğunu söyleyebiliriz. Üyeler kendini grupta psikolojik danışmada yalnız hisseder mi? Hayır. Evrensellik vardı. Evrensellik var. Ama bireyle psikolojik danışmada lider kendini, yani psikolojik danışman kendini açmazsa üye kendini yalnız hissedebilir. Grupta psikolojik danışma sorunlara derinlemesine incelenmez, geçmişe inilmez. Şimdi burada odaklı konuşulur. Burada ise bireyle psikolojik danışmada sorunlar bireysel olarak derinlemesine ele alınabilir. Transferans sayısı üye sayısından daha fazladır. Hatta şöyle bir formül geliştirmişti burada. N gruptaki üye sayısı N çarpı N eksi bir kadar transferans objesi varken bireyle psikolojik danışmada bir tane transferans objesi vardır. Grupta psikolojik danışma ve grup rehberliğini kıyaslayalım. Psiko eğitim de diyebiliriz buna. Psiko eğitim olarak da çıkmış sorularda karşımıza geliyor. Burası çok çok önemlidir. Neden? Her sene muhakkak soru getiren bir kısımdır. Bazı senelerde iki üç tane soru getirdiğini görüyoruz. Çünkü asıl grup, okullarda kullanılan budur. ÖSYM'nin asıl bizim kullanmamızı istediği şey budur. Bakalım grupla psikolojik danışmada hafif düzeyli problemli kişiler vardır. Hafif düzeyli problemli kişiler vardır. Ağır olsaydı psikoterapi olurdu. Hafif düzeyli problemli bireyler varken grup rehberliği tüm öğrencilere yöneliktir. Aslında bu da bir nevi önleyici olduğunu göstermez mi? Evet, tüm bireylere yönelikse önleyicidir. Grupta psikolojik danışmaya katılan üye öncesinde ne konuşacağı belli midir? Hayır. Gündemsiz, spontan bir şekilde gerçekleşir. Fakat grup rehberliği gündemli olmak zorundadır. Burada iyi bir hazırlık önemlidir. Liderin, sunum yapacak kişinin iyi bir hazırlık yapması gerekir. Yoksa etkisiz, işlevsiz olur burası. Grupta psikolojik danışma hangi alana hitap eder? Duyusal alana hitap eder. Duyusal alana hitap eder. Bu yüzden biraz daha ağır olduğunu, psikolojik danışmanların yapabileceğini söyleyebiliriz. Oysa grup rehberliği bilişsel alana hitap ettiğini ve bu konuyla ilgili bilgisi olan herkesin yapabileceğini bize gösterir. Oryantasyon, eğitsel, sosyal, mesleki birçok konuda yapılabilir. Grupta psikolojik danışman sekiz on iki kişi var dedik. Kişi sayısı grup rehberliğinde önemsizdir. bin kişi de olabilir, üç kişi de olabilir. Sayı önemsizdir. Sınır yoktur. Bazen görüyorsunuz İlber Ortaylı bir seminer yapıyor. Ne oluyor? Ayakta artık dinleyenler, yere oturup dinleyenler birçok insan olduğunu görüyoruz. Bizler grupta psikolojik danışma dersinde e, şunu çok sık vurgusunu yaparız. Grup rehberliği varsa muhakkak size bilişsel olduğunu, muhakkak size bir beceriyi kazandırmaya çalıştığını, beceri kazandırma, Muhakkak bir şey öğretmeye çalıştığını göreceğiz. Burada bizler şunu bilhassa vurgusunu yapalım. Grupta psikolojik danışma on on iki oturum sürdüğünü genellikle görüyoruz. Ve aynı zamanda gizliliğin sağlanabilmesi için özel bir mekan gereklidir. Neden? Gizlilik sağlamak için. Oysa grup rehberliğinde oturum sayısı önemsizdir. Bir oturum da olabilir, çok fazla ardışık seminer şeklinde de olabilir. Grupta psikolojik danışmada üyeler kendileri ifade edebilecek, yani orta öğretim düzeyinde olması gerekirken grup rehberliği tüm eğitim kademelerinde, okul öncesinden e, tutun üniversiteye kadar tüm eğitim kademelerinde yapılabilir. Burada hafif düzey problemli öğrenciler, yani problem ve gelişim merkezliyken grup rehberliği sadece problemsiz e, her türlü insana yapılabilir. Bu yüzden gelişim merkezlidir. Grupta psikolojik danışmada biraz daha uzmanlık gerektirir. Uzmanlık gerektirir. Bu yüzden psikolojik danışman yaparken grup rehberliğini o konuda bilgili olan herkes yapabilir. Bir temizlikçiyi çağırıp sınıfta temizlikle ilgili bilgi vermesi sağlanabilir. Bir doktoru çağırıp sağlıkla ilgili bilgi vermesi sağlanabilir. Bizler grupta psikolojik danışmada bugün ne yaptık? Grupta psikolojik danışmanın tanımını, avantajlarını, temel özelliklerinden bahsettik. Bir sonraki dersimizde grupta psikolojik danışmadaki temel kavramlar, terapötik güçler, terapötik faktörlerden bahsedeceğiz. Derslerimiz bu şekilde devam edecektir. Arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın. Aynı zamanda derslerimizi ayrıntılı anlatımını yaptığımız T K M Akademi'de de sizleri bekliyoruz. Dostlarım, kendinize çok çok iyi bakın. Derslerimizin verimli olması dileğiyle biraz hızlı hızlı anlattık. Zaten bir genel tekrar gibi konunun özünü kavrayacağınız bir yer gibi kullanmanızı tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.